Arkadaşlar merhaba, ben Süleyman Özer. Bugünkü konumuz e, sosyal platformda nasıl para kazanabiliriz? Hangi platformdan para kazanıyorum? Hangi platformu tercih tavsiye ediyorum? Bunları biraz size gerçek anlamda anlatmak istiyorum. Arkadaşlar ben TikTok ve YouTube'la uğraşıyorum. Şu anki kanalım maalesef YouTube kanalım yeni bir kanal. Daha önceden bir beş yüz kan-, beş yüz videoluk bir kanalım vardı ve lakin o kanalı kapatmak zorunda kaldım. Bunun sebebi tamamen algoritma sıkı-, sıkıntısı. Nasıl bir algoritma sıkıntısı yaşadım onu da anlatayım sizlere. Önüme gelen her videoyu atmaya çalıştım arkadaşlar. Bundan bir önceki videoda da anlattığım gibi bir yol var. Yolu böyle gitmeniz lazım. Ben yolu böyle böyle sağdan <laughs> soldan farklı farklı videolarla çekerek kanalın algoritmasını düşürdüm. Ortalama görüntülenme sürelerini düşürdüm. YouTube'da en önemli olan şey devamlılık ama devam ettiğiniz yoldan kesinlikle şaşmamanız lazım. Araba videosu çekiyorsanız araba videosu çekin. Ev tanıtım videoları çekiyorsanız ev tanıtım videoları çekin veya sosyal platformlarla alakalı bilgi veriyorsanız bunları çekin. Yolunuzdan asla sapmayın. Çünkü, e, adam aslında sizin kanalınıza, e, bir konuyu yakalamıştır. O konuyu izlemek için giriyordur ama bakıyordur ki başka konular var. Videonuza tıklar, on saniye sonra videonuzdan çıktığı anda algoritmanız maalesef ki dibe çöker. Peki ben hangi mecralarda uğraşıyorum? Dediğim gibi YouTube ve TikTok, hangisini tavsiye ederim? Konuları da çok fazla uzatmadan gerçek anlamda bilgi verebilmek için anlatacağım bunları size. TikTok gel geç bir platform arkadaşlar. Nasıl gel geç bir platform? Örnek veriyorum, bir fenomensiniz. Dediğim gibi bir önceki videoda da anlattım bunları. Bir konu yakaladınız. Bu konuyla alakalı sürekli videolarınız keşfete düşüyor. O sırada da siz canlı yayında olduğunuzda, e, keşfetten videonuza gelenler yan tarafta şu an Süleyman Özer canlı yayındadır. Yani live butonunu gördüğünde profilinize tıkladığında sizin canlı yayınınıza gelir. Sizin sohbetinizi, muhabbetinizi veya şaklabanlıklarınızı artık ne yapıyorsanız bunları beğenirse size hediye atar. Hediye atarsa da para kazanırsınız. Örnek veriyorum, hediyelerin bazı miktarları var. Bir ayıcık attılar diyelim size. dört T L, beş T L bir para geliyor. Bunun yüzde altmışını TikTok kesiyor, yüzde kırkı size geliyor. TikTok'ta maalesef ki kesinti çok yüksek arkadaşlar. Ama YouTube'da bu olay böyle değil. YouTube vergilendirme sistemiyle çalışıyor. Yani YouTube aslında sizin bir dükkanınız. Bir dükkan açıyorsunuz, düzenli olarak videolar atıyorsunuz. Ne videosu çektiğiniz hiç önemli değil arkadaşlar. Türkiye'de yaklaşık seksen doksan milyon insan yaşıyor. Herkesin bir hobisi, ilgisi, alakası var. Yani herkese göre bir içerik üretebilirsiniz. Kimisi hayvanları sever ama hayvanlar tek kategoride değil. Güvercin, kuş, kedi, köpek, civciv ayırabilirsiniz. Veya bir bilgisayar oyun, işte ne bileyim editörlük, nasıl format atılır vesaire vesaire. Siz benim söylemek istediklerimi anlıyorsunuz şu anda.
Yani kendinize bir platform oluşturun. Örnek veriyorum, ben burada sohbet muhabbet videoları çekiyorum. Beni samimi gören arkadaşlar zaten beni e, takip edecektir. Veya bilgi verebiliyorsam bilgileri oradan çekip alacaktır. Ve bunlar da bunları uygulamaya başlayacaktır. Şimdi çok kısa olarak şunu anlatacağım ben size. YouTube sistemi nasıl çalışıyor? Arkadaşlar, YouTube'a video atmaya başladığınız andan itibaren ortalama görüntülenme süresi önemli. Aboneler falan çok önemli değil. Abone sadece sizin e, para kazanmayı açmanıza vesile olan bin aboneye kadar önemli. binden sonrası hiç önemli değil. Abone para kazandırmıyor arkadaşlar. on dakikalık video attınız, ortalama görüntülenme süresi yüzde ellinin üstündeyse, yani yüzde elli beş, yüzde altmışlık bir kısmı, yani altı dakikalık bir kısmı izleniyorsa çok başarılı bir video. Örnek veriyorum, bu <coughs> çok özür dilerim, yirmi dakikalık bir video attınız, yüzde ellilik kısmı izlendi, yani on beş dakika izlendi, ne bileyim işte on bir dakika izlendi. Çok başarılı bir video. YouTube bu videoları üst platforma taşıyor. Hani bakıyor, başarılı, izleniyor, üste taşıyor ve algoritmanızı kendiniz büyütüyorsunuz. Ondan sonra gelecek videoların hepsini keşfete atmaya başlıyor. Keşfete düşebilmek için maalesef ki insanlara dinlettirmeniz lazım. Şu anda yaptığım gibi konuları çok uzatmamanız lazım. Kısa videolar, kısa kısa sözler, kısa kısa cümleler, uzatmadan insanları videonun içinde tuta-, tutabilmeyi başarmanız lazım. En önemlisi de bu zaten arkadaşlar. Para kazanma konusuna gelecek olursak size nasıl para kazanılır onu da söyleyeyim. bin abone oldunuz, dört bin saate ulaştınız. Ee, YouTube'la bir ortaklık anlaşması yapıyorsunuz. Hani buraları geçiyorum. Buralar zaten basit şeyler. Ben e, şu anda bir para kazanan kanalım var. Oradan e, biliyorum. Videonuz ömür boyu para kazanıyor arkadaşlar. Bir video attınız, izlendiği sürece para kazanıyor. sekiz dakikanın üstüne istediğiniz kadar reklam koyabiliyorsunuz. Bu önceden on dakikaydı. Şu an sekiz dakikaya çektiler ki insanlar çok saçmalamasın diye. Aslında YouTube burada insanlara yardımcı oldu. sekiz dakikanın üstü videolar çektiğiniz anda ee, çok düzenli günde iki tane video attığınızı varsayıyorum ve bunu üç yüz altmış beş günde yedi yüz tane video diyelim. yedi yüz videonun her bir videosu e, günde bir dolar para kazandırsa, günü de boş verin, ayda bir dolar para kazandırsa yedi yüz dolar. yedi yüz çarpı sekiz buçuk T L şu an dolar. Karşılaştırdığınız zaman güzel paralar çıkıyor. TikTok'ta da aynı başarıyı elde edebilirseniz çok güzel bir sosyal yaşantıyla çok güzel bir hayat burada yaşayabilir, sürdürebilirsiniz arkadaşlar. TikTok'u da çok kısa bir şekilde anlatayım. TikTok'ta da tutunabilmek için maalesef ki ya çok akıllı olmanız lazım ya da çok deli olmanız lazım. Bunun bir ortası yok. E, attığınız videolar keşfete düşerse insanlar sizi tanır, takip eder, canlı yayınlarınıza gelir, muhabbetiniz ve sohbetiniz hoşuna giderse adamın hediye atar. TikTok bu kadar basit. TikTok'ta videolardan para kazanamıyorsunuz. İsterse yüz elli milyon izlensin. Hiç fark etmez. Ama yüz elli milyon izlenen bir videonun size ne gibi bir artısı olabilir?
Ee, yüz elli milyon izlenen bir videodan hiç kazanmazsanız bir milyon takipçi kazanırsınız. Attığınız her video keşfete düşer ve bütün Türkiye, hatta bütün dünya sizi tanıyabilir. Lütfen hedef belirlerken gerçekçi hedefler, hedefler belirleyin. Olmayacak şeyler belirlemeyin. Çünkü olmayacak şeylerin içine girdiğiniz anda maalesef ki pişmanlıklar başlayabilir. Para kazanmak TikTok'ta daha kolay ama YouTube'da daha garanti. TikTok'ta yayın açarsan o an senin bir destekçin varsa orada bir para kazanırsın. Ama YouTube böyle değil arkadaşlar. YouTube'da ömür boyu para kazanabiliyorsun videoyla. Bir videonun orada durdu, on sene izlendi, bir videodan on bin dolar da alabilirsin. yüz bin dolar da alabilirsin. Örnek veriyorum, ben bakıyorum bazen sekiz yüz dokuz yüz milyon izlenen videolar var. Yani Türk parasına vurduğun zaman hiç kazanmazsa bu adam bu videodan beş altı milyon lira para kazanmıştır. Yani hani YouTube'da çok para yok. Biz YouTube'dan para kazanamıyoruz. İşte ee, uğraşma, gereksiz işler, işte başka işler bakın diyenlere de inanmayın. YouTube'da para var. TikTok'ta da para var. Ama bu sizi kendi karakterinizle alakalı. Yani sizin para kazanmayı kendiniz belirlersiniz. Kendi karakteriniz belirler. İnsanları elde tutabilmek belirler. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız, devamını bekliyorsanız lütfen kanala abone olup birer de yorum atarsanız en azından beni kim izledi göreyim. Ona göre daha çok yardımcı olmaya çalışayım. Çekmemi istediğiniz videolar varsa muhakkak yazın. O videoları da ben size çekip aktarayım. Ee, videoları kesmekle biçmekle uğraşmıyorum. Direkt önemli olan içindeki bilgiyi alabilmek, videonun kalitesi değil. Ona göre şu an sandalyeyle döndüğümü fark ettim. Büyük ihtimal kameram beni çok odaklamadı. Buraları da atlarız bir şekilde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.